Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Yemin dizisinin başrol oyuncuları, başarılı oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Yemin dizi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan başarılı oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşklarıyla gündem oldu arkadaşlar. Muhteşem görüntüleriyle ve sosyal medya paylaşımlarıyla herkesin beğenisini toplayan başarılı oyuncularımıza yeni işlerinde ve gelecek hayatlarında mutluluklar diliyoruz. Umarız Gökberk Demirci ve Özge Yağız mutluluklarıyla seyircilerini bir daha mutlu edirler. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.